Merhabalar arkadaşlar, hepiniz evime, kanalıma hoş geldiniz. Gene geldim sizinle güzel bir fal bakmaya. Bakın, güzel bir yola, kalabalık bir grup olarak güzel bir yola gideceğiz. Bak, bir telefonla çağrılacağız biz bu yola. Böyle yolun sonunda çok da ihtiyacımız olan bir eğlenceli kalabalık. Böyle nişandı, düğündü, böyle bir şey bu. Ve o bir müddet sonra tekrardan bir yolumuz var. Bak, yolun sonunda da iki tane balık çıkmış. Yolun sonunda bir kısmetimiz var. Artık bir şeyleri halledeceğiz yani beşli bir zamanda. 5 vakte kadar böyle balıklar, her yerden güzel haberler. Açalım bakalım neler çıkmış. Evet, bak, sıkıntılar gidiyor. Böyle bir sanki şurada şöyle tren gibi bir şey çıkmış. Sanki bir trenle bir yere mi gideceğiz acaba? Evet, böyle bir trene biniyoruz, bir yere gidiyoruz böyle. Gittiğimiz yerde bir kalabalık bizi bekliyor. Oradan 4 yolumuz var. 4 tane yola gideceğiz. Bu yollar uzun yollar değil. Sadece bu trenle gittiğimiz yol uzun. Bakın böyle sizin köklü bir düşmanınız var ama artık dışarıda kalmış. Bak, burada bir isim çıkmış. Böyle Fırat gibi. Fırat gibi sanki. Sanki böyle Kürşat gibi. Öyle bir isim. Evet. Onunla ilgili bir kalabalık galiba. Ya da böyle Gülay gibi, Tülay gibi. Böyle hep isimler çıkmış burada. Bak, burada Ali diyor. Burada Ali var. Şurada bir kalabalık var. Hep kalabalığın içinde tanıdığınız insanların isimleri olabilir bunlar. Evet, E harfinde birinden, E harfinde biri böyle üçlü bir vakit çıkmış ya. 3 vakte kadar siz buraya gideceksiniz. Sanki böyle o kadar da yakın ki. O kadar da yakın bir zamanda gidilecek ki bu yola. Evet, gittiğiniz yerde hep gözler üzerinizde. Zaten bak, zaten çok göz alıcı, böyle dikkat çekici birisin. Ve nereye gitsen hep gözler üzerinde. Hep böyle yani sokakta bile gezsen insanlar mutlaka seninle konuşmaya çalışıyorlar böyle. Hep gözler, hep izlenildiğini, gözlendiğini hissediyorsun yani.
Evet böyle. Bak şurada küçük bir musluk çıkmış artık. Bak tavuğu yakalamışsın, gördün mü? Paralar gelecek artık. Bak burada ağaç, yeşermiş bir ağacım var. Kuruttuğun ümitlerin, hayallerin hepsi yeniden yeşeriyor. Güzel güzel haberler, güzel güzel kısmetler var sana. Böyle iri yarı bir erkeğin arkasında çıkmışsın. Onun önünde başka biri var. Sanki onun önündeki kişi böyle sana bir hamle yapmak ister gibi çıkmış. Yani böyle o erkeğin arkasından böyle kolunu uzatmış, seni tutmak ister gibi. Ama o erkek seni koruyor. Evet, iri yarı bir erkek böyle bir tahta oturmuş sanki. O seni koruyacak. Bak senin arkanda bir de başka biri var. Bunun kanatları var. Böyle üzerine sanki yıkılmak üzere olan bir ağaç çıkmış. Ama o ağacı tutmuş, onu yani dik tutuyor. Onun yıkılmasına izin vermiyor. Burada bir saat çıkmış. Bir şeyler için bir zaman var. Sen çok acelecisin. Her şeyi böyle hemen olsun, hemen bitsin. Yani birinin ağzından bir şey çıktığı zaman tamam hemen yapalım gibi böyle şeylerim var. Ama her şeyin bir zamanı var. Unutma, hiçbir şey zamanından önce olmuyor. Her şey tam zamanında. Evet, ben de çok aceleciyim. Asla bekleyemiyorum biri bir şey söylediği zaman ama aslında beklememiz gerekiyor. Çünkü zamanından önce hiçbir şey gerçekleşmiyor maalesef. Bak burada siyah uzun dalgalı saçları olan bir bayan çıkmış. Böyle sen çalışıyorsun. O hep seni gözetliyor. Senin hareketlerini, senin çalışmalarını izleyen biri bu. Evet, önünde aydınlık kapılarım var. Böyle ay yıldızlı bir yerden bir güzel haber geliyor sana. Ev yazıyor, resmen ev yazıyor. Acaba ev böyle çekiliş kura gibi bir şey de onunla ilgili bir haber mi? Yani bir böyle ay yıldızlı bir yer, resmi bir kapıdan. Ve ev yani evle ilgili bir şey belli ki. Bak burada bunun için gideceksiniz bir yere. Böyle 3 ya da 4 kişisiniz. Bu evle ilgili bir şey için gideceksiniz. Aydınlık temiz çıkmış. Bak temiz kısmetler var oradan gelecek olan. Evet. Bir araba çıkmış. Acaba bir arabanız var, onu satıp da üzerine koyup ev mi almayı düşünüyorsunuz? Hepsi aydınlıkta, hepsi açıkta çıkmış. Yani düşündüğünüz, istediğiniz ne varsa hepsi olacak, merak etmeyin.
Evet, hiç olumsuz bir şey düşünmeyin. Her şey çok olumlu. İnşallah bundan sonra da her şey çok olumlu olsun. Evet, hep pozitif olalım. Şurada bak bir göz çıkmış böyle. Sizin biriyle sarılmışsın böyle. Evet, biriyle sarılmışsınız böyle. Seviniyorsun. Biriyle bir sevincini paylaşıyorsun. Bak E, H, V, Ş, P hep harfler çıkmış. Çok kalabalık ortamlar. Ya arkadaş çevren belki de çok geniş, hep kalabalık ortamlarda çıkmışsın. Birileri senin haberin yokken seninle ilgili böyle bilgiler topluyor. Ama merak etme, etrafındaki insanlar hiç kötü bir şeyler söylemiyorlar seninle ilgili. Seninle ilgili hep güzel, hep olumlu şeyler söylüyorlar. Evet, böyle bugünlerde sanki şöyle bir de bir durum çıkmış. Bugünlerde sanki böyle kalbinde sürekli bir çarpıntı var gibi. Evet, sürekli bir çarpıntı, böyle bir heyecanlanma gibi, çarpıntı gibi bir şey var sanki böyle. Sanki birden böyle kalbin kuş gibi çarpıyor çarpıyor, ne olduğunu sen de anlayamıyorsun. Belki bunun için bir doktora gitsen. Böyle bir çarpıntı gibi bir şey var kalbinde. Bakalım tabağımızda neler var. Evet, böyle çıkmış ama hiç kötü yormuyoruz. Hiç kötüye yormayacağız. Bak böyle ben bunu kocaman bir balık olarak yorumluyorum. Koskocaman bir balık kısmeti var. Hanenin dışında böyle yakında haneye doğru girecek. Bak sıkıntılarınızı alt ediyorsunuz. Sıkıntılarınız gidiyor. Yavaş yavaş kurtulacaksınız bu sıkıntılardan. 4-5 tane göz aydınız var. Sevinçli sevinçli haberler alacaksınız. Yani böyle bir tanesi böyle bu miras işinin çözüldüğüne dair bir haber. İşte az kaldı her şey yoluna girdi olacak. Oradan size güzel bir para gelecek. Tam da şu sıkıntılı günlerde. Siz bu parayı belki bir şey alarak değerlendireceksiniz. Böyle bir ev ya da araba gibi bir şey alarak değerlendireceksiniz siz bu parayı. Bak güzel güzel haberler. Bak şurada küçük bir kalabalık. Gene bir kalabalığa girme var. Bak şurada ay yıldızlı bir yerden gelecek güzel haber var. Bak burada çok güzel bir elbise giymişsin böyle. Kollarını da açmışsın. Çok da güzel olmuşsun yani. Çok da güzel olmuşsun. Böyle güzel, eğlenceli bir yere gideceksin sen.
Şöyle bakalım. Ay. Bak kocaman bir sincap çıkmış. Bak silah var. Güzel ses getiren bir haber. Evet, biraz sıkıntımız var ama geçecek onlar. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Evet. Güzel güzel. Bak şurada kocaman bir yunus balığı. Şöyle göstersem bak şurada. Bak burnu, sırtı. Kocaman bir yunus balığı var. Kısmetlerimiz çok. Bak büyük ses getiren haberlerimiz var. Güzel güzel kısmetlerimiz var. Telefonla güzel böyle haberler alıyoruz. Yani böyle evet maddi yönden de çok sıkışmışız ama bir şekilde bir şey oluyor. Bir şekilde biz bu sıkıntılarımızdan sıyrılıyoruz yani. Sanki hep yardım bir, sanki hep Allah tarafından böyle bir güzel bir yardım geliyor. Tam böyle sıkıştığın anda böyle Hızır gibi yetişiyor. Bak çok güzel kuğu çıkmış. Güzel yollar var, güzel haberler var. Bunaltılarımız, sıkıntılarımız inşallah tez zamanda geçsin. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.